Bizde 16-9 kişi var. Onlar kendi kendine. Bir görüşme imkanınız olur mu arkadaşlarla size zahmet?
Rojin'i ben buraya getirdim üniversiteye. Birinci sınıfa gidiyor, ilk senedir. Çarşamba günü getirdik buraya. Cuma günü de olay oldu bu şekilde. Çalışmalar oluyor. Çalışmadan memnunuz. Yalnız keşke o da olmasaydı yani erken bize haber verseydiler yurtta daha güzel olurdu. Çalışmalar son hızıyla devam ediyor. Müdahale ediyorlar. Bize yer ayırdılar. Yemek olsa ne olsa. Ondan sonra polis memurları hepsi çalışmaları iyidir. Memnunuz onun çalışmalarda. Ama çok geç haber verdiler bize. Ondan dolayı ben şikayetçiyim. Keşke daha erken haber verseydiler. Şüphelendiğimiz hiç kimse yoktur. Yani kimseyle bir düşmanlığımız yoktur. Kimseyle çocuk kimseyle tartışmamış. Herhangi bir kardeşiyle ya annesiyle ya benimle hiçbir sıkıntı yoktur. Yani sevinerek, isteyerek geldi buraya. En son günde getirdiğim gün çok seviyordu. Çarşıda gezdik, yemek yedik. Getirdim bunu buraya teslim ederken bir video çektik. Selamlaştık, gülerek ayırdık birbirimizden. Onu bıraktığım zaman ben fazla onunla konuşmamışım. İki sefer sadece konuştum buraya geldiğinden. Bir sefer buraya teslim ederken, otogara giderken ben otogarda onu aradım. Hal hatırını sordum. Bana dedi baba neredesin, kapıdasın. Dedim yok kızım, otogardayım. O ikinci günde gene onu aradım, hal hatırını sordum. Başka da konuşmamışım, annesi konuşmuş. 11 dakika sürmüş konuşmalar yani. Hal hatırını sormuş. Bir de ona demiş buraya alıştın mı? O çocuk demiş valla iyidir, hoştur, alışmışım. Ben markete gidiyorum, Nescafe alacağım, geri döneceğim. Arkadaşına demiş gel gezmeye beraber gidelim. Deniz sahilinden o süs taşları, çakıl taşları toplayacağız. O da demiş ben gelmeyeceğim, tek başına gelmiş. Ama burada kamerada çıkıyor.
Kamerada çıkıyor, 7'yi 5 geçe buradan geçmiş. Bu kaldırımdan geçmiş. Ondan sonra öbür kameranın alandan çıkarken daha görünmüyor.
Kendisine ait malzeme bulunmuştu.
Evet, o malzemeler de sahile yakın telefonu, kulaklığı, suyu, bir de bir kek varmış. Onlar yan yana oraya bırakmış. Oradan itibaren daha kaybolmuş. Ertesi gün sabah başka öğrenciler o telefonu malzemesi görmüşler. Herkesten rica ediyorum, inşallah gören varsa haber verse çok memnun oluruz. Benim rojinim değil, benim ciğerim değil, herkesin ciğeridir, herkesin rojinidir, herkes elini vicdanına koysun. Gördüğü zaman bize haber verse çok iyi olur.